Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Michio Kaku'nun Einstein'ın Evreni kitabına dayanarak Albert Einstein'ın düşünce dünyasına e, birlikte bir yolculuk yapıyoruz. Amacımız Einstein'ın o sarsıcı fikirlerini, yaşadığı zorlukları ve tabii fiziğe bıraktığı o muazzam mirası sizler için biraz daha şey, anlaşılır kılmak.
Evet, yani Einstein sadece denklemlerle uğraşan biri değildi. Asıl ilginç olan zihnindeki o basit hani fiziksel resimlerle nasıl devrim yarattı. Hatta hatalarının bile nasıl birer öngörüye dönüştüğüne ve e, bugün bile hala peşinde koştuğumuz o büyük sorulara bakacağız hep birlikte.
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak şu hayal gücünün gücü meselesi. Einstein hani karmaşık matematiğe girmeden önce ışık hızıyla yarıştığını hayal eden on altı yaşındaki bir genç ya da serbest düşüşteki o ağırlıksızlık hissi gibi e, basit fiziksel resimlerle düşünmüş. Özel ve genel görevliliğe de böyle ulaşmış diyor Kaku. Bu düşünce deneyleri neden bu kadar etkiliydi sizce?
Ya burada asıl büyüleyici olan şey bence sezginin rolü. Yani bu resimler o karmaşık matematiğe yol gösteren temel fiziksel ilkeleri kavramasına yardım etti. Hani Einstein'ın da dediği gibi iyi bir kuram bir çocuğun bile anlayabileceği kadar basit olmalı aslında. Bugün bile yani süper bilgisayarlarımız falan var ama
Evet, teknoloji çok ilerledi.
ama yine de o sezgisel yaklaşım, o resmi görmek diyelim, verileri yorumlamak, yeni bağlantılar kurmak için hala çok kritik. Sadece hesap yetmiyor yani.
Çok doğru. Bu sezgiden biraz daha somut ama bir o kadar da ironik bir konuya geçelim mi? Kozmolojik sabit. Einstein, evren durağan sansın diye denklemlerine eklemiş bunu. Sonra da hayatımın en büyük hatası demiş. Ama işin ilginç yanı, bugün bilim insanları buna karanlık enerji diyor ve evrenin o hızlanan genişlemesinin e, ana nedeni belki de evrendeki en büyük enerji kaynağı olduğunu düşünüyorlar. Bu nasıl oluyor? Yani bir hata nasıl bu kadar e, şey, kehanet gibi olabilir?
İşte bu bilimin o kendi kendini düzelten hani beklenmedik yollar açan doğasını e, çok güzel gösteriyor bence. Başlangıçta yanlış bir varsayımı yani durağan evren fikrini dengelemek için eklenen matematiksel bir terim.
Bir nevi yama gibi yani.
Aynen, bir yama. Ama sonra bir bakıyorsunuz evrenin gözlemlenen o hızlanan genişlemesini açıklayan temel bir kavrama dönüşüyor. Düşünün yani en büyük hatam dediği şey Evrenin belki de yüzde yetmişini oluşturan o gizemli karanlık enerjiyi tarif ediyor olabilir. Bu durum tabii evrenin geleceği hakkındaki düşüncelerimizi de hani o büyük donuş gibi senaryoları da kesinlikle kökten değiştiriyor.
Kökten değiştiriyor. Görelilik tamam ama Einstein'ı felsefi olarak daha çok zorlayan başka bir devrim vardı. Kuantum mekaniği. Başarısını kabul ediyor ama o olasılıksal doğasına, hani Tanrı zar atmaz diyerek şiddetle karşı çıkıyor. Niels Bohr ile meşhur tartışmaları da var bu konuda. Bu tartışma, gerçekliğin doğası hakkında hangi temel soruları gündeme getirmişti ki hala tartışıyoruz?
Bu tartışma aslında fiziğin en temel felsefi çatışmalarından birini ortaya koyuyor. Determinizm mi? Yani her şey önceden belli mi? Yoksa olasılık mı? Yani rastlantısallık mı var evrende? Schrödinger'in kedisi gibi düşünce deneyleri de tam bunu somutlaştırıyor. Yani bir sistem, biz bakana kadar aynı anda birden fazla durumda olabilir mi? Kedi hem ölü hem diri olabilir mi mesela?
Evet, o meşhur kedi deneyi.
Yani gerçeklik dediğimiz şey bizden bağımsız mı var yoksa bizim gözlemimizle mi şekilleniyor? Bu sorular dediğiniz gibi hala fiziğin ve felsefenin tam merkezinde duruyor ve net bir cevabımız da yok hala.
Peki ya Einstein'ın o büyük hayali? Hayatının son otuz yılını adadığı, çekim kuvvetiyle elektromanyetizmayı birleştirecek o birleşik alan kuramı. Bunu bulmaya çalıştı ama başaramadı. Hatta o dönem biraz küçümsendi bu çabası. Aptalca bir kovalamaca diyenler olmuş. Şimdi ise her şeyin kuramı, işte süpersicim kuramı, M kuramı falan fiziğin odağında. Einstein'ın bu bitmiş senfonisinin mirası neydi? Neden kendi döneminde başaramadı sizce?
Mirası bence çok net. Fiziğin nihai hedefinin doğanın tüm kuvvetlerini tek zarif bir çerçevede birleştirmek olduğu vizyonuydu. Bu çok güçlü bir miras. Başarısızlığının nedenlerine gelince, eee, sanırım en önemlisi, özel ve genel görelilikte olduğu gibi ona yol gösterecek net fiziksel prensiplerin ya da deneysel verilerin olmamasıydı.
Yani el yordamıyla mı ilerliyordu? Biraz.
Bir nevi öyle. Ayrıca o dönemde atom altı kuvvetler yani güçlü ve zayıf nükleer kuvvetler hakkında da yeterli bilgi yoktu. Belki de biraz fazla soyut matematiğe daldı, o fiziksel resimlerden uzaklaştı son yıllarında, kim bilir.
Anlıyorum. Birleştirmeden önce tabii göreliliğin kendisi var. Yer çekimini Newton gibi anlık bir kuvvet değil de uzay zamanın kütle tarafından bükülmesi olarak tanımlaması. Bu başlı başına bir devrim.
Ama teorinin öngörüleri, hani çekimsel kırmızıya kayma, ışığın güneş tarafından bükülmesi, kara delikler, çekim dalgaları, bunlar onun sağlığında doğrudan kanıtlanamadı. Bugün nasıl biliyoruz bunların doğru olduğunu?
Evet, Einstein bunları göremedi maalesef ama teorisi sanki geleceğe yazılmış bir mektup gibiydi. bin dokuz yüz on dokuzda Eddington'ın o meşhur güneş tutulması gözlemi, ışığın büküldüğünü gösterdi. Bu büyük bir adımdı. Sonra çok hassas atom saatleriyle yapılan deneyler, zamanın kütle çekimle yavaşladığını, yani çekimsel kırmızıya kaymayı kanıtladı.
Hmm.
Schwarzschild'in çözümleri kara deliklerin teorik temelini attı ve çok daha yakın zamanda LIGO gibi devasa dedektörler sayesinde kütle çekim dalgalarını artık doğrudan duyabiliyoruz, tespit edebiliyoruz. Bütün bunlar yani teorinin ne kadar sağlam olduğunun ve Einstein'ın dehasının tartışılmaz kanıtları.
Kesinlikle. Teori demişken bir de şu Kaluza-Klein kuramı var. Beşinci bir boyut ekleyince Einstein denklemlerine Maxwell'in elektromanyetizma denklemleri de çıkıyormuş içinden bu fikir. Görünmeyen küçük boyutların titreşimlerinin doğadaki kuvvetleri açıklayabileceği, hatta paralel evrenler olabileceği gibi. E, oldukça fantastik görünen düşüncelere yol açtı. Bu fikirler bugün teorik fizikte ne kadar ciddiye alınıyor?
Aslında oldukça ciddiye alınıyor. Özellikle bahsettiğimiz o M kuramı gibi modern birleştirme teorilerinde çok merkezi bir rol oynuyorlar. Bu ekstra boyutların bizim algılayamayacağımız kadar küçük ölçeklerde hani böyle kıvrılmış olduğu düşünülüyor.
Çok küçük yani.
Evet, atomdan bile çok çok küçük. Belki de ışık, elektromanyetizma gibi kuvvetler bu gizli boyutlardaki minik titreşimlerden ibaret. Henüz doğrudan bir kanıtımız yok tabii ki. Bu çok zor ama işte büyük hadron çarpıştırıcısında aranan süpersimetrik parçacıklar ya da kütle çekim yasasında ölçülebilecek çok çok küçük sapmalar, bunlar dolaylı kanıtlar olabilir gelecekte.
Ve geldik belki de en felsefi, en baş döndürücü soruya. Zamanın doğası. Einstein bir mektubunda diyor ya, fiziğe inanan bizler için geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek arasındaki bu ayrım yalnızca bir yanılsamadan ibarettir. Hatta Kurt Gödel gibi matematikçiler, onun denklemlerinde zaman yolculuğuna izin veren çözümler, hani şu solucan delikleri ya da Einstein-Rosen köprüleri denen şeyleri buldular. Ne anlama geliyor bütün bunlar? Zaman gerçekten bildiğimiz gibi akıp gitmiyor mu yani?
İşte bu, göreliliğin belki de en radikal, en sarsıcı felsefi sonucu.
Eğer zaman mutlak değilse, her gözlemciye göre değişiyorsa ve uzay zaman dediğimiz şey tek bir bütünse, hani blok evren fikri vardır ya, o zaman geçmiş, şimdi ve gelecek aslında hepsi aynı anda var olabilir. Bu da tabii özgür irade, nedensellik gibi kavramları sorgulamamıza neden oluyor.
Yani her şey çoktan olup bitti mi?
Teorik olarak bu bir olasılık. Zaman yolculuğu da denklemlerde mümkün görünüyor ama bunu yapmak için gereken o akıl almaz enerji miktarları ve henüz bilmediğimiz fizik yasaları. Şimdilik bilim kurgu diyelim. Ama düşüncesi bile insanın ufkunu genişletiyor, değil mi?
Gerçekten öyle. Einstein'ın evreni, görüyorsunuz, hem çözülmüş muhteşem bulmacalarla dolu, hem de hala bizi meşgul eden, üzerine kafa yorduğumuz derin gizemlerle. Onun mirası bize sürekli soru sormayı, hayal kurmayı hatırlatıyor sanki.
Kesinlikle. Belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşüneceği son bir soruyla bitirelim. Eğer Einstein'ın hayatına adadığı o birleşik kuram bir gün bulunursa, bu bize Tanrı'nın zar atıp atmadığı ya da zamanın gerçek doğası hakkında nihai yanıtı verebilir mi? Yoksa sadece daha önce hiç aklımıza bile gelmeyen yepyeni ve belki daha da derin soruların kapısını mı aralar? Bu düşünsel yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.